Bugün yine motorcuların işine yarayacağını düşündüğüm, hiçbir yerde olmayan,
Baştan söyleyeyim, bir kameraya ihtiyacımız var.
En azından böyle bir video arardım diyebileceğim, yine motorcuların faydasına olacağını düşündüğüm bir video yapacağız arkadaşlar.
Bakalım kameralar sağlam mı? Sağlam, zaten tepinmeyeceğiz. Şimdi arkadaşlar ne yapıyoruz? 3 tane kameramızı da motorumuza bağlıyoruz. İlk önce gündüz vakti burada turlayacağım.
Çekim kalitesine siz karar verin.
Sonra da havanın kararmasını bekleyeceğim. Karanlıkta turlayacağım.
Kameraların görüntü performansını göreceksiniz.
Şimdi bu kamerada 60 FPS'yi aldım. Şuradaki pırpırlanmayı görüyor musunuz?
Farlarımı şöyle komple açtığım zaman
Action 5 Pro, Action 4 ve Action 3.
Gündüz, öğlen, akşam ve gece
çekimlerinin tamamının en azından kalitesini görmüş oldunuz.
Merhaba arkadaşlar, Motovlogcu Dayı kanalından yine hepinize selamlar, saygılar. Bugün yine motorcuların işine yarayacağını düşündüğüm, hiçbir yerde olmayan ve hani ben bir kamera baksaydım ya da ben bir kamera arasaydım en azından böyle bir video arardım diyebileceğim, yine motorcuların faydasına olacağını düşündüğüm bir video yapacağız arkadaşlar. Biliyorsunuz motorcu trafikte karşılaşmış olduğu durumların birçoğunda ya haksız ilan ediliyor ya da kazalarda kendini ispatlayamadığı için ya da o an için yaralı, hastaneye gittiği için, hastaneye götürüldüğü için, ambulanslı olduğu için kendini savunamadığı, ifade edemediği için ya da hiçbir şahidin evet bu motorcu haklıydı diye arayıp bulamadığı için ne gerekiyor arkadaşlar bize? Tabii ki bir çene kamerası ya da aksiyon kamera ya da kayıt kamerası ya da trafik sürüş kamerası, artık her ne derseniz ismine. Şimdi arkadaşlar çoğu kişi vlog yapmak için, çoğu kişi güvenlik için kaskında kamera taşıyor. Ben birçok kamera kullanıyorum ama en çok memnun kaldığım DJI serisi. Şimdi arkadaşlar size DJI Action 5 Pro değil tabii ki. Hani 5 Pro'nun incelemesini yapmayacağız. İncelemesini yapanlar vardır. Bizim amacımız ürün satmak değil arkadaşlar. Action 4 o da değil arkadaşlar. Onun da incelemesini yapmayacağız. Action 3 onun da incelemesini yapmayacağız. Bunların hepsinin incelemesi vardır muhakkak. Ve kimisi çok kaliteli inceleme, kimisi işte izlenim olsun da ne olursa olsun tarzı incelemedir. Şimdi ben ne yapacağım arkadaşlar? Ben Insta360 3, Insta360 Ya ne Insta'sı ya? Uf. DJI Action 3, dji Action 4 ve dji Action 5 Pro. Bunların tamamının nasıl göründüğü, hani kayıt konusunda nasıl göründüğü, ben nasıl yapıyorum, hani 5 alamayan belki 4 almak ister, 4'ün gündüz ve gece görüntüsü nasıl, ses olayını nasıl çözüyorum, 4 de alamıyorum, daha uygun için 3, yani 3 şu anda bazı yerlerde satışta ama en azından 3'ün ikinci eli çok rahat bulunur. Bendeki kamerada mesela 3'te 2 senelik bir kamera. Belki dediğim gibi 5 ya da 4 alamayan 3 almayı düşünür ama kafasındaki soru işaretlerini kaldıracak bir video olacağını düşünüyorum. Şimdi biliyorsunuz benim böyle stüdyo takıntım yok. Silivri Motosiklet Kulübü'nün kafesine gideyim, hazırlığımı yapayım. Ondan sonra bu 3 kamerayı beraber ses, görüntü, edit, yani bunlara yavaş yavaş değinelim arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar, Motovlogcu Dayı kanalından selamlar, saygılar. Yine motorcuların işine yarayacağını düşündüğüm bir video ile karşınızdayım. Bu videonun dengini, eşini ya da bir benzerini bulamadığım için ve birçok motorcuya da belki referans olabileceğini düşündüğüm için böyle bir video yapma kararı aldım. Nedir videomuzun konusu? Kamera tanıtımı değil arkadaşlar ama kamerayla ilişkili. Yani bu video baştan söyleyeyim, reklam ve işbirliği değildir. Çoğu kişinin arayıp da bulamadığı ya da çoğu kişinin ihtiyacı olan videodur. Şimdi güzel kardeşlerim, motorcu olarak baştan söyleyeyim, bir kameraya ihtiyacımız var. Bu vlog için, güvenlik için, ne için olduğu önemli değil. Trafikteysen muhakkak bir kameraya ihtiyacın var. Neden? Çünkü kaza anında çoğu motorcu ya konuşamayacak halde ya ambulansla hastaneye götürülmüş oluyor. Peki kaza anında kimin insafına kalmışsın? Kaza yaptığın aracın ve oradaki trafik polisi ya da görevlilerin insafına kalmışsın. Oradaki tutanağa bağlı senin hatalı olup olmadığın. Çoğu motor kazasında motorcu haklı ya da az kusurlu olsa dahi konuşamayacak, kendini ifade edemeyecek durumda olduğundan dolayı ne yazık ki tutanakta motorcuya hata veriyorlar. Ondan sonra motorcu kendini savunamıyor. Zaten mahkeme süreçleri de çok karmaşık. Yani senin onu iptal ettirmen için tazminat davası açman gerekiyor. Ondan, o davadan yürümemen gerekiyor vesaire vesaire vesaire. Bunlar detaylı konular ama ben size neyi videosunu çekeceğim arkadaşlar. Bu videomuzun konusu ne olacak? DJI kameralar. Şimdi arkadaşlar gördüğünüz gibi kaskımda DJI Action 5 Pro takılı. Ben genelde son bir 3-5 aydır bu kamerayı kullanıyorum. Bu kamerayla mı başladım ya da bu kamerayı mı tanıtacağız? Hayır. Bu kamerayı çoğu kanal tanıtmıştır. İşbirliği yapmıştır, tanıtmıştır. İlla ki bunun videolarını izlemişsinizdir. Action 5 Pro tanıtmayacağız arkadaşlar. Peki Action 4, bunu da tanıtmayacağız arkadaşlar. Bunun da birçok videosu var.
Action 3 bunu da tanıtmayacağız. Peki bu kameraların tamamının önümde işine. Şimdi arkadaşlar çoğu arkadaşımız yani parası yeten en azından ya da maddi gücü el veren Action 5 Pro alıyor. Peki Action 5 Pro'ya gücü yetmeyen ya da kameralar için fazla para harcamak istemeyen Action 4 alsa nasıl? İşte bu videoda onun cevabını alacaksınız. Peki Action 4 de alamayan, Action 3 almak isteyen bununla nasıl sonuçlar alır? İşte bu videoda onun da cevabını alacaksın. Şimdi Action 3 şu anda satışta olan ya da ikinci el sitelerinde en rahat bulabileceğin uygun fiyatta DJI'nin bir aksiyon kamerası. Yaklaşık 2 sene önce bu kamerayla başladım. Araştırdım. En iyisinin bu olduğuna kanaat getirdim o zaman. Nereden araştırdım? Tabii ki Fotomanika kardeşimin YouTube kanalından çok detaylı inceleme, kutu açılışı değildi, direkt inceleme ve detaylı videolar yapan Fotomanika'dan bir videosunda eşleştirme yaptı. En kaliteli o zaman için Action 3 olduğuna karar verdim ve Action 3 aldım. Sonra Action 4 çıktı. Action 4 aldım. En son Action 5 çıktı. Action 5 aldım. Şimdi arkadaşlar bu 3 kamerayı da motorumuza monte edeceğiz. Hem gündüz çekimleri hem de gece çekimleri nasıl? Onlara bu videoda bakacaksınız. En azından bu video inşallah size bir referans olur. İnşallah ha işte aradığım video buydu dersiniz. Çünkü ben olsam ben şahsen böyle bir video arardım. Şimdi öncelikle şunu söyleyeyim. DJI Action 5, 4 ya da 3 aldınız. Bunun mikrofonla alakalı sorunları ya da mikrofon işini nasıl çözeceğim diye çoğu arkadaşımız soruyor ve çoğuna yardımcı oluyorum. Biliyorsunuz Mic 2 çıktı ve Mic Mini çıktı. DJI'nin küçük mikrofonları, hatta şöyle göstereyim. Bu Mic Mini. Ben arkadaşlar bu Mic Mini'yi normalde kaskıma kullanmak için almıştım ve fazla mikrofon olsun diye almıştım. Ama arkadaşlar çoğu kişi bununla işi çözdüğünü söylüyor ama ben ne yazık ki onu da ezberini bozacağım size şimdi. Arkadaşlar gördüğünüz gibi ben tip C'li bir kulaklık kullanıyorum. Evet. Yani DJI'daki en net sesi AKG'nin kulaklığıyla alıyorum. Hatta şöyle göstereyim size. Benim sürekli bir tane de yedeğim olur. Her şeyde yedeğim vardır benim. Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Type-C uçlu. Normalde AKG'nin kulaklığı, bunun mikrofonunu kullanıyorum. Çünkü neden? Bu mikrofon arkadaşlar telefonla konuşmak için üretildiği için diğer dış seslerden çok konuşmaya odaklanıyor. O yüzden kablolu mikrofon kullanıyorum. İşte yağmurda, bugüne kadar yağmurda bir sorun olmadı ama en son Çanakkale turumda inanılmaz bir yağmur yedim. Herhalde hoparlörüne su kaçmış. Yedekli kullanıyorum ne de olsa. Hemen yedeğiyle değiştirdim. En güzel sesi ne Mic Mini ile ne Mic 2 ile en kaliteli sesi gördüğünüz gibi arkadaşlar Kablolu, USB Type-C kablolu AKG kulaklığın, yani telefon kulaklığının mikrofonuyla alıyorum. Ama bu mikrofonu ya da bu kulaklığı alırken de şuna dikkat edin. Alışveriş sitelerindeki çoğu mikrofonlar bu AKG'nin ürünleri sahte oluyor. Güvenilir bir yerden almanız gerekiyor. Bilginiz olsun. Ve şunu da göstereyim arkadaşlar. Şurada bir güvenlik bağıdır. Güvenlik, bakın iplikle buraya bağlı. Buradaki KN Master'ın bir tutuş aparatı. Aparat olarak da yedekli kullanıyorum da hoşuma gitti bu. Gayet de kullanışlı. Ama ne olur ne olmaz. Bakın şu iple kamerayı güvenceye alıyorum. Çünkü sürüş esnasında bunlar sonuçta yapışkan. İlelebet tutacak diye bir kaide yok. İlla ki bir yerde yapışkanlık özelliğini kaybettiği zaman kamera düşmesin. O sürüşünüzün güvenliğini tehlikeye almasın. Çünkü kamera düştüğü zaman onu almaya çalışacaksın vesaire. O anda bütün algın yoldan kaybolacak. Ne olacak? O kamerayı tutmaya odaklanacaksın. Sonra kaza yapabilirsin diye böyle bir güvenlik bağcıyla da muhakkak bağlıyoruz. Size de tavsiye ederim. Şimdi arkadaşlar ne yapıyoruz? 3 tane kameramızı da motorumuza bağlıyoruz. Şu anda hava güneşli. Hatta saatimi takmamışım. Yani saat öğlen işte. He. Güneş tepede. İlk önce 3 tane kameramızı motorumda hazırladım. Böyle çeneme meneme böyle aparatlarla değil. Motora sabit olarak takacağım. İlk önce gündüz vakti burada turlayacağım. Sonra da havanın kararmasını bekleyeceğim. Karanlıkta turlayacağım. 3 kameranın da performansını göreceksiniz. Aynı zamanda bu videoyu editlerken de en sonda hangi edit programımı nasıl kullandığımı size göstereceğim. Ben CapCut Pro kullanıyorum. Bütün video editlerimi bu telefondan yapıyorum. Vlog yapacağım. Hangi kamerayı alacağım? Sesi nasıl alacağım? Vesaire vesaire vesaire. İşte bütün cevaplarınızı, en azından aradığınız cevapları bu videoda bulacaksınız. Şimdi arkadaşlar ne yapıyoruz? Bu arada videoyu da çeken DJI. Ben DJI'nin bütün ürünleri var. Yani DJI'nin bana madalya vermesi lazım da. Ve baştan söylüyorum arkadaşlar. Ben Insta'da kullanıyorum. SCC'mde kullanıyorum. Bu bir işbirliği vesaire videosu değildir. Şimdi bu kameramızı takip özelliğini alalım. Suratımızı takip ederken başlat diyelim. Tamam, suratımızı takip ediyor. Şimdi 3 kameramızı da, hatta şöyle yapayım arkadaşlar. Bir de şöyle bir videolarıma nasıl kapak resmi yaptığımı da size göstereyim. Şöyle bir görüntü vereyim. Oradan SS alır, kapak fotoğrafı yaparım. Şimdi ne yapıyoruz arkadaşlar? Kamera beni takip etsin. Bravo, bravo. Ama şimdi bu kameranın 180 derece takip modu var. O yüzden ne yapacağız? Kamerayı biraz çevireceğiz. Kamera beni takip ederken biraz daha çevireyim ya, kendimi göreyim. Arkadaşlar bende ekip yok biliyorsunuz. Yani var ama yok. Ve ben de stüdyoda hayatın ta kendisi. Gördüğünüz gibi arkadaşlar 3 tane takma yeri yaptım. Şimdi birinci kameramızı takıyoruz. Action 5'imizi ortaya takalım. Ondan sonra Action 3'ümüzü sola takalım.
Action 4'ümüzü de buraya taktık. Evet arkadaşlar, bütün kameramı hemen hemen aynı düzleme alıyorum. Ben video çekimlerimi 2.4K 50 FPS'de çekiyorum. 50 FPS'de çekmemin sebebi en az ışık titremesinden etkilenen 50 FPS olduğu için. Şimdi gördüğünüz gibi şöyle çevireyim arkadaşlar. Gördüğünüz gibi 3 kameramı da motosikletime bağladım. Ne yapacağım arkadaşlar? Buradan gündüz vakti bir tur atacağım. Bakın güneş tepede. Buradan gündüz vakti bir tur atacağım. Ondan sonra bir de havanın kararmasını bekleyeceğim. Gece vakti tur atacağım. Hepsinin çekim açısı, rengi, gündüzü, gecesi sizi tatmin ediyor mu görmüş olacaksınız. Hepsini titreşim engelleyici en alt seviyeye takıp en geniş ekranda çekeceğim arkadaşlar. Bilginiz olsun. Kareye, yani ekrana herhalde yatay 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 dikey dikey bir şekilde sığdıracağım. Çünkü hiç düşünmedim yani. Tamamen yine spontane gelişti bu video. Şimdi ne yapıyoruz arkadaşlar? Motorumuzla buradan hareket ediyoruz ve görüntülerimizi alıyoruz teker teker. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi çenemde Insta360 X3 var. DJI Action 4'üm burada. DJI Action 5'im burada. Ve DJI Action 3'üm burada. Şimdi gündüz vakti buradan gidiyorum. Mikrofon şu anda Mic Mini. Bakalım kameralar sağlam mı? Sağlam, zaten tepinmeyeceğiz. Şu anda mikrofon çenemdeki Insta360 X3'e bağlı olan Mic Mini mikrofonla, Bluetooth mikrofonla alınıyor. Evet, şimdi gündüz gördüğünüz gibi 3 kamerada. Ben kaskıma böyle büyük bir kocaman bir aparat yapmayı düşünmedim. Çünkü bu da yeterlidir sonuçta izleyenler için diye. Şu anda güneş arkamda, gördüğünüz gibi çekim kalitesine siz karar verin arkadaşlar. Çekim kalitesine siz karar verin. 3, 4, 5 işte hangisi ise koyacağım şimdi birazdan. Hatta filigranlarla beraber koyayım, sonra filigramı da nasıl iptal edeceğinizi göstereyim size. Evet, şimdi de güneş tepede, güneşe doğru gidiyorum arkadaşlar. Umarım faydalı, aradığınız bir video olmuştur. Ben bu videoyu bulamadım arkadaşlar ama böyle video arar mıydım? Arardım.
Şimdi tekrar kafemize geçeceğiz abi. Bu sefer güneşin batmasını bekleyeceğiz. Gece nasıl bir görüntü kalitesi var? Baştan söyleyeyim. 4'ün ve 5'in görüntü kalitesi gece iyi. 5'in hatta bir tık daha iyi. Ama fark edilebilir derecede mi? Yok abi. 5 ile 4 aynı. 5'in en büyük özelliği pili abi. Pili çok uzun gidiyor. Yaklaşık 3,5-4 saat gibi gidiyor. Ama DJI Action 5 Pro'nun pili 4'e de oluyor. Evet arkadaşlar, şimdi tekrardan kafeme geçiyorum. Ondan sonra yine aynı şekilde kameralarımı takacağım. Ondan sonra yine bir tur atacağız. Dediğim gibi kameralar ultra geniş açıda. Kırpması yani sarsıntı önlemesi de sıfırda değil, bir tık rocksteady'de. Yani biliyorsunuz bunların birçok özelliği var ama motovlog yaparken bir tık kırpmayı düşüreceksiniz. Şimdi güneşin batmasını bekliyoruz. Karanlık olsun. Tekrardan kameralarımızla bir tur atacağız.
Evet arkadaşlar, aradan şu filigran olayını çıkartalım. Filigran olayı şu şekilde kaldırılıyor. Mesela bir bölüm kırpacaksınız. Buradan buraya kadar bir bölümü seçtim ve bunu dışarı aktaracağım zaman şu yukarıda gördüğünüz gibi 2.7K ve dışarı aktar diyor. 2.7K'nın hemen sağında gördüğünüz gibi filigran ya da filigranı iptal et seçeneği var. Şu anda videolarda hangi kamera belli olsun diye filigranı açmak zorundayım.
Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi güneşimiz battı. Yine aynı şekilde önümüzde 3 tane kamera var. Çevremizde yine Insta360 X3 var. X3'e mikrofon bağlantımız Mic Mini ile ve bu karanlıkta, yani hava daha aydınlık. Akşamüstü kameraların görüntü performansını göreceksiniz. Umarım dediğim gibi yani bu video bazı arkadaşların işine yarar.
Şimdi DJI çene kamerası neden tavsiye ediyorum? Çünkü DJI halkçı bir marka gibi geliyor bana. Neden? Çünkü yani USB mikrofon uyuyor. Ekstradan bir medya mod aparatı takmana gerek yok. Evet, gördüğünüz gibi gün batımına doğru gidiyorum. Şimdi bu sürüşümü de bitirdikten sonra arkadaşlar havanın iyice kararmasını bekleyeceğim. Dediğim gibi bütün kameralar 2.4K 50 FPS'de. Kollarım mollarım açık diye sakın vay sen koruyucu ekipmansız nasıl motor sürüyorsun demeyin. Sadece buradan buraya geldim. Ve havanın biraz daha kararmasını bekleyerekten 3. çekimimizi yapacağız arkadaşlar. Dediğim gibi inşallah beklediğimize kameraların videosunu yaptığımıza değer. Bu video inşallah birinin işine yarar. Şimdi kameralarımızı kapatıyoruz arkadaşlar. Havanın biraz daha kararmasını bekliyoruz. Evet arkadaşlar, hava karardı. Hafif bir aydınlık var ama şimdi elimde DJI Pocket 3 var. Şu anda mikrofonu bağlamadım. Kendi mikrofondan konuşuyorum. Şimdi son turumu atacağım arkadaşlar. Hava karanlıkta DJI kameraların nasıl çekim yaptığını yine kendiniz değerlendireceksiniz. Ondan sonra en azından dediğim gibi bu video inşallah işinize yarar. Ya bu kadar beklememe değer inşallah. Hadi bakalım. Tekrardan kameralarımızı monte ediyoruz ve karanlıktaki DJI Action 4, DJI Action 5 Pro ve DJI Action 3. Yani Osmo ekini başına eklemedim. DJI Action serilerinin akşamki kaliteleri nasıl? Yine 2.4K 50 FPS. Çünkü 50 FPS'ye neden alıyorum onu da göstereceğim size. Hatta bu kamerada göstereyim bir saniye. Şimdi bu kamerada 60 FPS'ye aldım. Şuradaki pırpırlanmayı görüyor musunuz? Genelde bu elektrik akımıyla alakalı. Türkiye'deki elektrik ne yazık ki 30 ve katları, yani 30 FPS'de çektiğinizde buradaki dalgalanma oluyor. 60 FPS'de çektiğinizde buradaki dalgalanma oluyor. Ama bakın şimdi dikkat edin. Tekrardan 50 FPS'ye alacağım. Evet, 50 FPS'ye aldığımda gördüğünüz gibi dalgalanma yok. Bu dalgalanmalar genelde LED ışıkların bulunduğu ortama girdiğinizde eğer 60 FPS'de ise pır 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 her taraftan bir dalgalanma yapar. Neyse, bunu da dipnot olarak en azından bilgi vereyim dedim. Şimdi hadi kameralarımızı tekrar takalım. Tekrardan gece çekimimize bakalım kameraların.
Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi hava karardı. Zifiri karanlık değil ama bayağı karanlık. Şimdi şunun time step'ini iptal edelim. Normal çekim modumuzu alalım. Bunu ne yapıyorduk abi? Orta kısma koyuyorduk. Bu ortada. Beşimiz ortada. Şimdi çenemdeki kamera Insta360. Bunun karanlıktaki performansı kötü arkadaşlar. Çünkü bu bir aksiyon kamera değil. Evet arkadaşlar. Şimdi karanlıkta tekrar DJI Osmo Action 3, 4 ve 5 Pro'muzu tekrardan açtık. Havanın karanlığı alacakaranlığın bir tık altında. Umarım yine tüm temennim İnşallah bu video anlaşılabilir bir video olur. Bir kişinin bile işine yarasa benim için kârdır arkadaşlar. Evet, karanlıkta farlarımız şöyle yapayım hatta, evet, beyaz farım, yani ana farım yansın. Evet, gördüğünüz gibi tekrardan yolumuza çıkıyoruz. Ufak çaplı farlarımı şöyle komple açtığım zaman böyle bir görüntü de normal seyir halindeki farla 3, 4 ve 5. Karanlıktaki performansları da bu şekilde arkadaşlar. Yani 5 alamayan işte 3 acaba nasıl? Umarım bu video işine yarar kardeşim. Ya da 4 alsam nasıl? Umarım bu video senin de işine yarar kardeşim. Ya da aynı zamanda da Insta360 X3'e Mic Mini bağlasam nasıl ses alırım? Aha, yine bu video işine yarıyor kardeşim. Evet, umarım faydalı bir video olmuştur arkadaşlar. Günün 3 farklı ışık koşulunda, hatta biraz daha zaman geçireyim de tam karanlık olsun, bari kafanızda soru işareti kalmasın, değil mi? Onu da yapalım. Yapmışken ne yapalım arkadaşlar? Biraz daha hava kararsın. Bekleyeceğimiz kadar beklemişiz. Evet. Kameralarımızı kapatıyoruz.
Gördüğünüz gibi kapattığımız gibi direkt kapanıyor. Orta düğmesine bastığımız gibi kayıt düğmesine tekrardan açılıyor. Şimdi ben tekrardan içeri gidiyorum arkadaşlar. Ne yapalım? Bir saat daha geçsin. Ortalık şuradaki ışık da gitsin. Ondan sonra tekrardan son kez kameraların gece görüntüsüne bakalım. Gündüz bütün hepsi çok iyi çekiyor bence. Yani en azından çok profesyonel bir şekilde bakmıyoruz olaya. Görüntü kaliteli. Evet arkadaşlar, hava iyice karardı. Son çekimlerimizi yapıyoruz. Şimdi kameramızı açıyoruz. İlk önce Action 4, DJI Action 4'ümüzü açtık. Sonra DJI Action 5 Pro'muzu açtık. En son olarak da DJI Action 3'ümüzü açtık. Bu arada arkadaşlar çenemdeki Insta360 X3'ün şu anda 5.2K çekiyor. Gece çekim kalitesini de görmüş olursunuz hem. Yani bu video bayağı bir kamera karşılaştırması olarak işe yaradığını düşünüyorum. Şimdi son kez tur atıyoruz arkadaşlar. 3 kameranın da 3 DJI'nin da gece performansı nasıl? Yine aynı rota üzerinden gideyim ki, aynı yol üzerinden gideyim ki ekranda da size üçünün de gece, gündüz ve akşamüstü ve yani gündüz, öğlen, akşam ve gece çekimlerindeki kaliteleri göstereyim. Bir kere şunu söyleyeyim arkadaşlar, DJI yani 3 bile yeterli. Zaten en uygun fiyata bulabileceğiniz kamera. Ama Insta360 yani vlog için değil de böyle dakikalık shortlar için. Zaten gece çekim kalitesi nasıl görüyorsunuzdur. Karıncalanma dolu. Hani dayı Insta360 alsak ne diyorsun diyenlere ben her zaman aynı şeyi söylüyorum. Vlog için değil, short video için iyi bir kamera ama vlog için ne yazık ki iyi bir kamera değil. Çünkü gece ışığı çok azalıyor. O da neden? 360 derece olmasından kaynaklı. Evet arkadaşlar, normal Pocket 3'üme geçip bu videoyu bitiriyorum.
Şimdi kapatalım bunları. Umarım faydalı bir video olur. Evet arkadaşlar, umarım faydalı bir video olmuştur. Bu arada hatırlatmak gerekirse DJI Action 5 Pro'da düşük ışıklı ortamlarda kullanmak için bir modumuz daha var. Ne? Süper gece modu. Ama ben vloglarımda bu modu kullanmıyorum. Bu modu aktif edince düşük ışık olan yerlerde daha net, daha aydınlık bir çekim imkanı sağlıyor. Ama dediğim gibi ben sürekli 2.4K 50 FPS'de kullanıyorum. Action 5 Pro, Action 4 ve Action 3. Sabah, öğlen, alacakaranlık, akşamüstü ve gece çekimlerinin tamamının en azından kalitesini görmüş oldunuz. Bu video umarım bir fikir verir. Hem sezon açıldı, motorlarınızı tur açacaksınız, belki vloglar yapacaksınız, belki hatıralar biriktireceksiniz. En azından hangi kamerayı alacağınıza bu video bir nebze olsun yardımcı olmuş olur. Yani bu saate kadar bekledim yani, bir zahmet de beğenirsiniz. Emeklerimiz ziyan olmaz. Dediğim gibi güvenlik gereği de muhakkak motosikletinizde sürüşle alakalı kamera bulundurun arkadaşım. Kamera bulundurun ki ben haklıydım diye şahit arayacağınıza en azından kameranız size şahit olsun. Gerçi şahit olsa ne yazar? Karşı taraf araba ağır kusurlu olsa ne yazar? 5 ayda çıkıyorlar. Neyse, onlara da gelecek sıra. Dediğim gibi umarım faydalı bir video olmuştur. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Tekeriniz bassın arkadaşlar.